Arkadaşlar merhaba, neoldu nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Bugün sizlerin karşısına yine bir nasıl yapılır videosuyla çıktım. TÜVTÜRK Araç Muayene İstasyonu'ndan randevu nasıl alınır bunu anlatacağım sizlere. Bildiğiniz gibi araçlarımızı iki senede bir muayeneye sokmamız gerekiyor. Bu muayene esnasında da aracın eksikleri, gedikleri araştırılıyor ve sizlere bildiriliyor eğer eksik gedik varsa. Peki online olarak TÜVTÜRK'ten nasıl randevu alabilirsiniz? Bunu anlatacağım. O yüzden hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar araba aldınız, devletimiz diyor ki bu araba sağlam mı değil mi? Aracınızı TÜVTÜRK muayene istasyonlarına götürüyorsunuz. Burada belirli standartlar var. Aracınızın bu standartlardan geçmesi gerekiyor. Yoksa bu standartların altında kalırsa aracınız muayeneden geçememiş oluyor ve vizesini alamıyor. Yani o arabayla trafikte gezemez oluyorsunuz. Eğer gezer ve yakalanırsanız yüksek ücretlerde ceza ödüyorsunuz. Peki TÜVTÜRK muayene istasyonuna nasıl randevu alınıyor? Belirli bir randevu sistemi var burada da. Oraya gitmek için de randevu almanız gerekiyor. İlk olarak internet tarayıcımızın arama çubuğuna TÜVTÜRK yazıyoruz. Ekranın sol tarafında ücretsiz randevu şeklinde bir başlık bulunuyor. O dikdörtgen içerisine plakanızı, ruhsatınızın seri numarasını ve şehrinizi seçip devam butonuna basıyorsunuz. Karşınıza bir araç tipi seçeneği geliyor. Aracınız neyse tıklıyorsunuz. Sayfa zaten otomatik olarak diğer bir sayfaya atıyor size. Bu arada arkadaşlar devam butonu vesaire aramayın. Sayfa otomatik atıyor ama araç tipini seçerken birazcık bekletiyor sizi. Çünkü sistemle eşlemesini sağlaması lazım. O yüzden tıkladıktan sonra bir süre bekleyin. Daha sonra ne tür bir hizmet almak istediğinizi soruyor sayfa size. Genel muayene ve muayene tekrarı, aynı zamanda tespit muayenesi var. Biz genel muayene ve muayene tekrarına tıklıyoruz. Öncelikle araç üzerinde bir borç varsa bu borcu ödemeniz gerekiyor. Eğer bir borcunuz yoksa devam edebilirsiniz. Eğer borcunuz var ise zaten muayeneye giremiyorsunuz. Önce borçlarınızı ödemeniz gerekiyor. Devam butonuna basıp devam ediyoruz. Yeni bir sayfaya geçtiğinde tarih sayfası var. Yani hangi tarihe randevu almak istiyorsunuz bunu seçmeniz gerekiyor. Biz randevu almak istediğimiz, yani bizim için uygun olan tarihi seçiyoruz. Sayfa otomatik olarak atlıyor zaten. Tarihi seçtikten sonra karşımıza bir de son muayene tarihi çıkıyor. Yani son muayene ne zamana kadar onu ölçüyor. Çünkü sizden eğer muayeneniz gecikirse bir gecikme ücreti alıyorlar. Bu gecikme ücretini de ödememeniz için son muayene tarihinizden öncesine bir tarih alırsanız sizin için daha iyi olur. Sıradaki sayfa hangi istasyonda muayene yaptırmak istiyor oluşunuzu soruyor sizlere. İlinizde birçok istasyon bulunabilir. Bu istasyonlardan bir tanesini seçebilirsiniz ve sizlere yoğunluk oranını da gösteriyor istasyonların. Hangi istasyon daha yoğun, hangi istasyon daha az yoğun, bunları burada görebilirsiniz. Seçtikten sonra otomatik olarak gelen sayfada hangi saate randevu almak istediğinizi soruyor. Ekranda üç seçenek çıkıyor. Tüm saatlere bak seçeneğini seçerseniz eğer müsait olan tüm saatler sizlere gösteriliyor. Bize uygun olan saati seçiyoruz.
Gelen ekran randevu ile ilgili kimle iletişime geçileceği, yani sizin kişisel bilgileriniz. Eğer randevuyu siz götürecekseniz aracınızı bu ekranı da dolduruyoruz. Bu sayfayı biraz aşağı kaydırdığımızda aşağıda evet ve hayır diye onaylamamız gereken butonlar bulunuyor. Bu bilgilendirme mesajını okuduktan sonra randevuyu onayla butonuna basıyoruz. Randevuyu onayladıktan sonra randevu talebiniz oluşturuluyor ve bir özet sayfası çıkıyor. Randevunuzun günü, tarihi vesaire gibi bilgileri bu özet sayfanızdan görebilirsiniz. Aynı zamanda özet sayfanızın alt tarafında da ödeyeceğiniz ücreti rahatlıkla görebilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde sizler de TÜVTÜRK'ten rahatlıkla randevu alabilirsiniz. Randevunuzu oluşturup aracınızın vizesini yenileyebilirsiniz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.